Hepinize merhaba birlikte.
Çok şükür alabildim.
<laughs> Evet. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Kadir de geliyor şu an oyuna. Ses ver.
Selamun aleyküm.
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlar şu karakter, şu dört, şunu.
<laughs>
Hayır lan, mikrofonu kapat.
Bak.
Tarayı. Mikrofon kapandı arkadaşlar, o yüzden konuşmadım.
Dün Tunanda'yla
Bir de bunu 15 rütbe yapmaya çalışacağım. Bir de 10.000 kupaya kasıyorum.
Dün Tunan'da kupa kastık.
Tamam. O 72 olmuşsun, 2072. Kim lan o?
Kupa kasıyoruz.
Sandığı açsana.
Kardeş, Dynamic hayatımda gördüğüm en kötü şey.
Oğlum çok.
Rico. Şu an değil, Rico ile iki takım yok ettim. Sen de vardın.
Dynamike çok iyi lan. Sen oynamayı bilmiyorsun bak. Bende en yüksek kupalı Dynamike. 536 kupa.
Oğlum donuyorum ya.
Ben Dynamike'la kasıyorum. Dynamike çok iyi kasılıyor ya.
Ne oldu biliyor musun kanka? Tunanda'ya da çıktı. Ne çıktı biliyor musun?
Ne?
Tunanda'ya da Barley çıktı.
O bari bedava veriliyor ki oğlum. Niye almıyorsun bedavadan?
Kutudan çıktı.
Bedavadan alınabiliyor mu?
Yani Supercell'e bağlanmadı ama.
Ha, alsın. Ben olsam bağlanırdım. Ben Dynamike oynayacağım. 536 kupa.
Bir açılmadı ya.
Boş ver sandığı ya sen. <laughs>
Karşıya geçecek.
Cevap bak. Bende de internet çekmiyor zaten burada. Evet, Kadir'in sandığı açmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sandığı açın, oyuna başlayacağız. Açılmıyor sandık. Dönüyor şu an.
İnternetini çek.
O Leon çıktı falan diyormuşuz bir de.
Kardeş çıkarsa
O şans bizde yok.
o şans bizde yok.
Şöyle ihtimaline bir bakayım ben. Ya bendeki ihtimalle sendeki ihtimal farklı. 0,151. Bayağı düşük. 0,0151.
Çıkıp tekrar giriyorum kardeş. Takılı kaldı.
Bence de öyle.
Takılı kaldı. Herhalde Leon çıkacaktı, çıkartmadı. Adam dedi ki aa Leon geliyor dedi.
Düşünsene bir de oyuna giriyor çıkmış.
Adam Supercell'den Leo kutuyu değiştirdi herhalde.
<laughs> Çıkmış, karakter çıkmış.
Oy!
Daryl çıkmış. <laughs> Abi Daryl çıkmış. Abi Daryl çıkmış. Şansa bak.
Oğlum Darly çıkmış.
Dur. Oğlum Daryl çıktı. Nerede? Oha, sıfır kupa.
Oo kardeş göstereyim.
<laughs> Bak sen dedin ya. Leon yerine Daryl geldi.
Kardeş gösterdim.
Tamam hadi kupa kasak.
Oğlum ben bugün ne kadar dün akşam saat 11'de Tunanda ile oynadık. Ne çıktı biliyor musun? Bir. Bu zaten vardı. Bu geldi.
Ama o kupayla geliyor.
Nerede? Aha bu geldi. Bir de bu geldi. Bunu dün Tunanda ile bayağı bir iyi kastık.
Oo, tamam. Hadi hazır ver.
Oha şansın dibi var bugün bende.
Oğlum ben dedim ama o sandıktan bir karakter çıkardım.
Leon geliyormuş.
Ama Daryl çıktı.
Leon geliyormuş.
Leon mu Daryl mı?
Darul güzel mi?
Güzel, bayağı güzel ama dibinden vurman gerekiyor adamlara. Bir şey söyleyeyim bu arada, biz şu an 500 kupalardayız. Adam gibi oyna.
Kardeş niye benim internet çekmiyor?
<laughs> Sen de 0 kupada, ben de 500 kupada olduğu için zorlu rakipler çıkacak bu.
Kardeş niye benim internet çekmiyor?
Kardeş benim internet.
Geber.
Kardeş benim internet.
Geber.
Oha öldürdüm lan. Aynı anda öldük. Oğlum internetim çekiyor ya.
Oğlum ben aldım. Otursan oğlum. <laughs> Ayakta bekliyoruz biz mal gibi bir saattir.
İnternet.
Şöyle bir vuralım. Tamam. Ultiyi doldurduk.
Oğlum Darli çıktı ya. Ne kadar güzel.
Daryl, Daryl. Darli ne lan?
Arkadan dalıyorlar.
Kaçacağım.
Darbeyi arkadan yiyoruz.
Arkadan darbe yiyoruz lan, ayıp oluyor.
Oğlum daha yaklaşma, ben öldüm. İnternetim yok.
O yükü aldırtmam oğlum sana. 3. Aldı. Bir canımız olsun. Ben şu 8 bit alacağım ha.
Sende yok mu?
Aga öldüm ben. Yok bende var da yani öldüreceğim anlamını. Ah be öldük. -5. Neyse ben Dynamike oynamayayım. Dynamike'la çek kasıyorum ben.
Ben de Darli ile oynamayayım ya. Kanka dün 3 tane kutu açtım.
Çara.
Üçünden de böyle heyecanlı heyecanlı çevirdi çevirdi. 2 dakika boyunca çevrildi. Tam oyundan çıkıyordum. Bir şey gelmedi. Dördüncüyü açtım. Rico.
Rico. İyi.
Burada da Darli geldi.
Sende kaç? 14 karakter var, iyi. Rico'yu seç kanka, ultini doldur, ben Tara'yla. Adamları bir yerde birleştireceğim. Sen de ultini kullanıp öldüreceksin.
Oğlum Rico'nun ultisi çok iyi.
Ne kadar zekiyiz ya. Ne kadar zekiyiz değil mi?
Oğlum Rico'nun ultisi çok iyi atıyor.
İşte bak ben ultimi atacağım. Adamların nerede buluştuğunu söyleyeceğim bak. Sen benim telefonumdan bakarsan adamların nerede birleşecek.
O neden? Başlayacağım ya.
Adamların tam ultinin orta noktasına atacaksın sen de ultini. Adamlar ölecek. Öyle bir iki takım yok ederiz.
Oğlum çok iyi lan.
Rahat.
Tekte tekte kutu alıyorum. Kardeş.
İnternet yok ya.
Yemin ederim bende de yok. Kımıldamıyor bile.
Güzel.
Güzel.
Aha Bibi.
Sık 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 sık.
Emize ama kodumun emize. <laughs> Oğlum adamların canlara bak. Geber Spike. Geber Spike. Tek yersin ha.
Ama şurada kutu var. Şu kutuyu açsana.
Ben şöyle bir ultimi kullanıyorum.
Oğlum ben dün ve bugün dünyanın şansını kullandım.
Adam orada can azalsın da.
Yemin ederim ben hayattaki şansımı kullandım.
Kaç kanka kaç kanka kaç kaç.
Oğlum Rico'ya karşı öldüm ben.
Rico ve Rico. Hadi bakayım.
Dalma kardeş. Kardeş dalma. 12.
Dalmam zaten adamı 12 var.
Sen gelmeden dalma.
Ya sen gelmeden, sen gelsen de dalamayız ki.
Dal dal dal.
Alırım. Bak çok güzel alırım dedim, aldım.
Bu ne lan?
Yaklaşma yaklaşma. Emiz.
Emis.
Emiz. <laughs> Emiz.
Ha, Emis.
Emiz. Emiz falan.
Kardeş o anlamda demedim.
Ah bir ananı avradını. Vursam tek atıyordum ha.
15 yükü var zaten.
İşte almamız imkansız denince kadar zor ama ya. Ultin olsaydı rahat alırdık ama.
Artı 7 güzel.
Tekrar da tekrar.
Hayır oğlum ya, tekrar deme.
Tamam.
Aslında ben Rico ile muhteşem oynuyorum. Neden bugün böyle oldu anlamadım.
Şu an kaçabiliyoruz mu? 3. Açamıyoruz.
Beklesene beni.
Tamam bakalım. Ne oldu?
Telefonu başlatacağım.
Niye? Tamam ben tam video öyle durmasın oğlum o zaman ben bir tane daha tur gireyim mi?
Oğlum internet çekmiyor amına koyayım.
Bir artı 8 alsam bana yeter ya.
Zaten hep Brawl Stars'a girme.
Artı 10'da gözümüz yok.
İlk başta internet çekmiyor. Telefonu kapatıp açınca kendine geliyor. Anlamadım.
Aha Poco.
Oğlum onu sen ağlata ağlata çekersin.
Canımız az.
Şu diyor ki buna pokumu ye diyor. Bence bulaşma. Tavsiye etmem.
Ne bulaşma oğlum, alırım.
Ha geldi lan.
Vurulan yiyorsa keko.
Sazan bunlar niye kapanmıyor?
Onlar kapanmıyor. Ona bir daha bastığında açılıyor ama.
Öyle mi?
Ama şu şeyi hiç sevmiyorum ya. Jiki. Jiki 3'ü.
Jajik daha yeni geldi.
Ne?
Jejki.
Jajik.
Tamam. <laughs> Cacık cacık.
Jajik.
<laughs>
Adam şuraya gel kaçtı. Ama kodum sen. Kime yaklaşıyorsun? 3. Seni yatırır var ya o şurada. Aha.
Ne oldu?
Oğlum. Oha bir saattir oynuyoruz 8. Ananı avradını ya.
Kanka davet ettim sana.
Bekle dur çıkıyorum.
Şimdi
Karakter çıkmadı be ya. Karakter çıkar dedim de çıkmadı. Neyse.
o ne lan öyle elektrikli konuş.
O Rico. Rico'nun sesi. Ama yine iyi bir yerde doğduk. Sen şunu al, ben şunu alıyorum.
Tamam.
Ben onu da vuruyorum.
Aha kendine geldi lan, bu sefer iyi oldu. Ben hepsini sıkıyorum valla.
Aldık tamam gel.
Gelemiyor.
Sol tarafta bir tane yük var. Gel onu alak bari. Allah kudum tarası. 3. Nereye geliyor? 3. Yavaş yavaş alıyorum adam gelirse.
Ben de bir uzaktan sıktım.
Adam orada ya o.
Hayır. Kanka sıkıyor. O ne lan öyle? Tamam öldü.
Yükünü al kaç.
Geliyor.
Yükünü al kaç onu.
Piper geliyor.
Kanka. Mortis var. Mortis'i alabiliriz.
Mortis sende yok biliyor musun?
Biliyorum. Bende yok ama Mortis.
Oo, öldürdü Hadi.
Sen hayırdır oğlum? Sen bu kime şekil yapıyor lan?
Oğlum ya.
Sen kimsin?
Aa. Şu ne?
Hayırdır oğlum?
Şunun adı ne?
O Jackie, Jackie.
Robotu. Oğlum ne kadar iyi oynuyor ya. Bir de şeyi var, böyle fırtına gibi dönüyor. Hiç beğenmedim onu.
Kanka tutturdum. Tutturdum.
Ben
Hayır, benim canım az. Sen saldır kanka, ben buradan rajlayacağım.
saldırıyorum. Benimki uzun bir de. Benimki gidiyor. Dal dal. Sıkıştırma.
Aga be.
Hadi. Hadi. Dur. Adam sıkıyor.
Onun oldu 120 can.
Sıkıyorum sıkıyorum.
<laughs> Aga sen robotu indir, ben de can dolu kasayım.
Öldüm kardeş ben.
Aga tam aldım onu da. Onun şuradaki yüklere bak. En az 17 yük.
Gözlerim çarptı.
Gözlerim kaydı. Ben bir skill alayım.
Kutu açıyorum.
Skill alayım.
Sıcık. Sıcık. Hop.
Bak neyse. Savaş topu mu girsek lan?
Yok be ya.
Tamam.
Evet lan, savaş topu geliyor.
Dur, bir tur önce girdik kanka. Aha, tamam.
Yok girmedim.
Ben de girdik gösterdi.
Bende de öyle gösterdi. Oğlum biz ben dün savaş topuyla 2 golü ben atmıştım.
Sana çıkış dedim ama.
Fernando ile oynuyorduk. Of.
Kanka bu turu bitsin, videoyu bitireceğiz.
Gel lan.
Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum?
Oğlum Darli çok iyi lan. Kaç vuruyor ama göremedik ki daha.
İki vuruş yapıyor, bir tane ikisinde de 1000 vuruyor, 2000 vuruyor kanka. Hasar bayağı yüksek.
Oo. O zaman
Yakın karakter olduğu için güzel aslında ya.
verin.
Ultisi de kendisi doluyor fark ettiysen.
Hemen onun ultisi kendi kendine doluyor. Ne kadar mal ya. Ultisi ne bunun?
Aman oğlum geber lan.
Ultisi var. Bravo bravo.
Aga internet yok ananı avradını sikeyim.
Benim de yok.
Geber. Öldü onu. Ne?
Ne oldu lan?
Ha?
Korktun?
Neyden korktum oğlum? Çok güzel öldürdüm adamı. Şöyle attım topu, tamamdır.
Oğlum görmüyor musun? Ben de indirip geliyorum.
Tamam indir yap. Adamı görmen lazım. Ultimi kullandım. Adam toptan sekti, tuttum hemen.
Çift girince 3 kişilik giriyor mu? Hayır.
Yok. Nasıl 3 kişi girsin oğlum?
Çift adı üstünde. Şey girer. Oğlum geliyor, ben öldüm.
Savaş topu. Adam gelsin. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum?
Tamam kurtardık onu. Şimdi.
Ha, aga kurtulmadı, kurtulmadı. Vur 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 vur. Kadir tut. Kadir ben senin elini ayarını koluna.
Gitti mi?
Yok oğlum girdi.
Oha girmiş.
Sektirdi senden. Şöyle arkadaşlar.
Oğlum benim internet çekmiyor, ben kımıldayamıyorum ki.
Şuraya bak, attığım şey nereye gidiyorsa benim anlamadım.
Aa, adam öldürme. Çık. Ay anan. Anan gel buraya. <laughs> Anan avradını. Aga bana niye atıyorsun gerizekalı? Adamın ismi isim. Nasıl bir şeyse o da yani. Adam ya gerizekalı bu adam ya.
Ben kaleyi tutuyorum.
Ben senin tek elinin ayarını kolunun bir şeyine.
Oha, kendi kendine doluyor lan.
Biliyorum, o çok iyi işte. Ananı avradını. Gel geber. Geber. Ne de güzel öldürdüm. Ye ye. Nasıl ne yaptığımı gördünüz mü? Aga öldürseniz de geri zekalı oğlum bu adam ya isim. Adam kalenin dibinde öldürmüyor ya oğlum ya. Kupa düşeceğiz.
Düşmeyeceğiz.
Baş düşmeyeceğiz, baş baş.
Abi ama bir gol attı.
Geber lan.
İsmi var ya bende.
Aga bak 10 saniye daha olsa gol atacağım. Ben senin ismini. Evet arkadaşlar.
Of sıfır.
13 dakikada duruyoruz. Hiç istiyor lan. Geri zekalı. Neyse, kendi ağzıyla ses efekti yapıyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Daha fazla Kadirli Brawl Stars videosu istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.